Ülkemin güzel insanları. iki bin yirmi iki yılının şu ilk sabahında sabah namazına hoş geldiniz, şeref verdiniz ve bu sabah namazında melekleri sevindirdiniz, bizleri sevindirdiniz, güzel ülkemin güzel insanları. Ve böyle bir turu düzenlediği için de Kudret Tur'un değerli çalışanlarına, sahiplerine de teşekkür ediyoruz ayrıca. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından ülkemizin her bir yanında merkezi camilerde böyle bir organizasyon yapıldı ve çeşitli ülke şehirlerden böyle ziyaretler gerçekleştirildi. Siz de İzmit'ten buraya geldiniz ve bugün sabah namazını beraberce burada eda ettik. Rabbim kabul eylesin. Şimdi burası ne? Şu anda bulunduğumuz yer neresi? Nedir? Kısaca M P üç formatında sizlere burayı anlatmaya gayret edeceğim. Kıymetli kardeşlerim, öncelikle Halid İbni Zeyd radıyallahu an, Allah dostu, vahiy katibi, burada metfun olan sahabe-i kiram, sahabenin büyüklerinden. Dolayısıyla otuz altı tane ilçesi olan İstanbul'un en nadide, en güzel ilçelerinden birisinin ismi Eyüp ilçesi. Niçin? Eba Eyyub el-Ensari'nin burada yatmasından dolayı. Peki Eba Eyyub el-Ensari, Halid İbni Zeyd kim? Miladi beş yüz yetmiş altı yılında Medine'de doğdu. Miladi beş yüz yetmiş altı. Biz şimdi kaçtayız? iki bin yirmi ikide. Yani bin beş yüz sene öncesinde doğmuş olan bir insan ve altı yüz on yılında altı yüz on yılında İslamiyet'e girdi. altı yüz on yılında otuz üç yaşında, otuz dört yaşında olan bu insan, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi altı ay evinde konaklattı, evini açtı. Allah Resulü'nün mihmandarlığı, onun ev sahipliğini yaptı. Ve Allah Resulüne dedi ki, Ya Resulallah, sen üst kata geç, biz rahatsız ederiz seni. Yok, benim çok gelenim var, ben altta oturayım, sen üstte otur dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin üst katında oturan bir kişi, zat, sahabe, Rabbim ona şefaat etme hakkı verdi ise biz de o şefaati ondan isteriz kıyamet gününde. Bu, buraya gelmemizin sebeplerinden bir tanesi de bu olmalı inşallah. Çünkü şefaat herkes yapmaz, yapamaz, verilmez. Allah dilediği insana şefaat hakkı verir ve şefaat ederler. Dolayısıyla umulur ki Eba Eyyub el-Ansari de bunlardan biridir ve biz de onu isteriz. Kıymetli dostlar, değerli misafirler, şu anda burası Eba Eyyub el-Ansari'nin kabrini fiilen bulunduğu yer. Peki Ebu Eyyub el-Ansari kim? Anlattığım gibi Bedir Savaşı'na katılmış. altı yüz yirmi dört, altı yüz yirmi beş Uhud Savaşı'na katılmış. altı yüz yirmi yedi Hendek Savaşı'na katılmış. Hudeybiye'ye katılmış. Mekke fethine katılmış. Ve bu bütün savaşlara katılma nedeni Kur'an'daki ayet. وَلَا تُلْقُوا بِاَيْد۪يكُمْ اِلَى التَّهْلُكَ. Kendi elinizle kendinizi tehlikeye atmayın ayetini, sakın ha yataklarınızda rahat rahat yatıp da cihattan geri kalmayın anlayışı ile katılmıştır. Ve bu ayetin neticesidir ki altı yüz yetmiş yılında Emeviler döneminde Muaviye İbni Ebu Süfyan'ın oğlu Yezid İbni Muaviye'nin komutasında gelen Arap İslam ordularına katılmış, seksen küsür yaşındayken İstanbul surları kenarında şehit olarak kalmış ve buraya defnedilmiş. Peki nasıl oluyor? Çok önemli olduğu için bütün sahabe geliyor, defnediyor ve o zamanki Konstantinopolis olarak bilinen İstanbul, Bizans İmparatoru ve komutanları diyor ki sizin o topluca defnettiğiniz kabri çıkartacağım, vahşi hayvanlara yedireceğim deyince şayet ey İstanbul Konstantinopolis komutanı sen bunu yapacak olursan şayet bütün İslam ülkeleri ve dışındaki bütün kabirlerdeki Hristiyanlar çıkar, aynısını biz yaparız kısasa kısas deyince burayı koruma altına aldı. Burayı koruma altına alınca zaman içerisinde Hristiyanların bizzat kendileri burada mübarek bir adam var deyip buraya ziyarete geldiler. Hristiyanlara, daha Müslümanlar yok. Ne zaman fethedildi burası? İstanbul'un fethine baktığımız zaman bin dört yüz elli üç ve Fatih Sultan Mehmet zamanına kadar yedi yüz elli sene burası mübarek bir zat olarak kaldı. Tabi sadece Ebu Eyyub el Ensari mi? Hayır. O zamanki Konstantinopolis olarak bilinen Bizans İmparatorluğu'nun kalıntıları, şapeller ve diğer manastırlar bulunan bu dağ kenarındaki yerlerde aynı zamanda Hristiyan kabirleri de vardı o dönemde. Ve sonuçta Eba Eyyub el Ensari'nin kabrini Fatih Sultan Mehmet Han Hazretlerinin şeyhi Akşemseddin Hazretleri fiilen burada manevi bir haz ile buldu ve buraya Fatih Sultan Mehmet tarafından bir bina inşa edildi. Daha sonra zaman diliminde tekrar değiştirildi ve Mimar Sinan tarafından da burası yapıldı.
Hikayesi kısaca böylece. Ama bu hikaye bu, bu şekliyle değil. Bunun bir de manevi boyutu var. Manevi boyutu. İstanbul'umuz, İstanbul'umuz ve ülkemiz birçok sahabe kabrine şahit. Bunların en basiti, en neti ve tereddütsüz olarak bilinen, şek şüphe götürmeden anlaşılan tek yeri Eba Eyyub el Ensari'nin kabrinin olduğu yerdir. Rabbim onların yolundan gitmeyi bizlere nasip eylesin. Buradan, buradaki ülfet ve muhabbeti, ilgi ve alakamızı kesmesin. Daima bizleri o sahabenin yolundan gitmeye Rabbim bizi nasip eylesin ve bu güzel ülkemizi onların inanç ve düşünceleri doğrultusunda kendi gücümüzle, kendi kuvvetimiz, irademizle biz bize buraları koruyacağız. Bizim olacak, ilelebet bizim olacak ve şunu unutmayalım. Avrupa'nın gözü burada, Konstantinopolis diye hala öyle. İspanya'ya gitmiştim, oradaki rehber şunu söyledi. Unutmayın bakın, bunu hep anlatıyorum. Ey Türkler, siz zannediyor musunuz ki İstanbul sizin? Bak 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 bak. Unutmayın ki yedi yüz sene Arap İslam orduları, Endülüs Emevileri İspanya'yı fethetti, kaldı. yedi yüz sene sonra biz onları kıtır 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 kestik dedi. Bunu İspanyol bir rehber söylüyor. Sen kim oluyorsun da onlarla bizi karıştırıyorsun? Siz varsınız anneler, siz varsınız babalar, siz varsınız gençler. Bu ülke bizimdir, ilelebet bizim olacak ve bütün İslam alemi bize bakıyor. Türkiye Cumhuriyeti olan siz vatandaşlarına, siz kardeşlerime bakıyor. Çünkü kendi işlerindeki gerek siyasi, gerek kültürel, gerek ekonomik neler varsa bitik durumda İslam alemi. Ayakta kalan tek biziz. O nedenle bu manevi değerlere sahip çıkacağız. Onlar da bizi mana itibarıyla manevi alemde Rabbimiz huzurunda, melekler huzurunda şahitlik yapacaklar. Rabbim rızalarına muvaffak eylesin. Allah onların yollarından bizi ayırmasın. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi.